Selamünaleyküm. Ben Emre Duran. Köyde Bir Gün kanalına hoş geldin. Bugün seninle birlikte tavuklarımızı salacağız dışarıya. Normalde hava şartları biraz ağır geçiyordu burada. Bayağı gündüzleri de bayağı soğuk oluyordu. O yüzden tavuklarımızı dışarıya salmıyorduk. Bir de benim tavuklarım biraz farklı, onu görmeni istedim. Şimdi görünce de farkı anlayacaksın. Ben hatta şöyle söyleyeyim, ben o tavuklara bir tane kuzu verdim. Yani kuzuyla değiştirdim. yedi tane tavuk, bir tane de horoz vardı. Hatta horoz da bayağı bir büyüktü aslında ama horozun da e, hikayesi pek güzel bitmedi. Şöyle bitmedi. Biz horozu kestik, pilav yapıp yedik. Şöyle oldu. Bizim e, kümeste başka bir horoz vardı. O horozla kavga ediyordu. Yani korkuyordu. Normalde kendisi görsen yani gügüm kadar vardı yani bilmiyorum. Gügüm daha önce gördün mü? Bir gügüm, büyük gügüm kadar rahatlıkla vardı. Kocamandı böyle. Hatta paçalıydı bir de böyle bayağı bir büyüktü. Ama korkuyordu. Arkadan gelmiyordu. Yani tavuklarla ilgilenmiyordu. Normalde kümesin horozu tavukları yayar. Ama o pek e, tavuklara şey yapmıyordu. Horozluk yapmıyordu. O yüzden e, biz karar verdik. Annem de söyledi. Dedi bu horoz ne olur ne olur dedi. Sonra karar verdik. Kestik ve pilav yaptık, yedik. Onun hikayesi de böyleydi. Şimdi sana tavuklarımı göstereceğim. Gördüğün gibi hala da şey var. Karlar şey yapmadı. Erimedi daha. Ama şuralar açılmış işte. Bilmiyorum tavuğum var mı ama tavuklar güzel. Bir de şey anam. Vallahi yumurtlamış. Yemin ederim bir tanesi yumurtlamış. Oy benim güzel kızım. Seninle birlikte bu olaya şahit olduk. Şanslıyız. Çünkü tavuk tavukların bir iki aydır hiç yumurtlamıyordu. Yani içeriye girdi gireli hiç yumurtlamıyordu. Şu anda kümesin kapısını açınca gördük. Şimdi yumurtamızı alalım. Oy oy oy, hanginiz yumurtladı acaba buna? <laughs> Gördüğün gibi bu da yarın kahvaltıda yiyeceğim yumurtam. Onu öyle aldım, cebime koydum. Kızlar. Kızlar merhaba.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Normalde hani şu önde gelen var ya, paçası az fark ettiysen böyle küçük küçük paçaları var. Ben aslında şöyle söylüyorum bunları. Anneleri pijamalı, cücükleri şortlu oldu diye. Aynen de öyle oldu. Babaları bu olduğu için öyle oldu. Normalde biraz önce anlattım ya sana. Kestik, pilav yaptık diye. Eğer o şeylerine, tavuklarına yani horozluk yapabilseydi eğer, bunların paçaları aynı anaları gibi olacaktı ama kendileri paçalı oldu. Ama az paça da şu tavuğun derdi ne bilmiyorum. Senin bir fikrin var mı? Yani tüy yemeye çalışıyor. Şu öndeki kırmızı var ya horozun önündeki. Tavukların şu horozun tüyünü yemeye çalışıyor. Sen burada mı kaldın kızım? Evet. Beraber de ilk yumurtamızı aldık gerçekten. Ben de hatta bu, bu videoda şey diyecektim. Bir fikrin var mı diyecektim. Soracaktım acaba benim tavuklar niye yumurtlamıyor diye soracaktım. Ama bir tane yumurtamız var. Acaba hangisi yumurtladı? Bilmiyorum. Ne var? Ne var pisigem? Bu da bizim kedi. Ben kedileri çok seviyorum. Bu da böyle sağda solda dolanıyor. Pis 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 pis. Paris. Oğlum ne yapıyorsun orada sen? Hatta dediğim gibi onu soracaktım sana. Niye yumurtlamaz diye tavuk ama evet yumurtluyormuş. Bizim tavuklar da yumurtluyormuş. Bunlar şeyden geldi. Telin'den. Bilmiyorum duydun mu daha önce ama Sivas'ın Gürün ilçesi. Şu anda zaten Sivas Gürün ilçesi Eski Amal Köyü. Ayranca mezrasındayım. Buraya bir yaklaşık yirmi, otuz otuz beş kilometre uzaklıkta şey var. Bir kasaba var. Suçatı diyorlar, Telin diyorlar. Bilmiyorum daha önce duydun mu ama oradan bir tane aile dostumuz vardı. O İskenderun'dan getirmişti bu tavukları. İskenderun'dan gelmiş. O da bizde de şey vardı, kuzu vardı. Bir şey verdiğimiz, süt verdiğimiz, biberonla emzirdiğimiz bir tane kuzuyla değiştik yedi tane. Tavuk bir tane horoz karşılığında bir tane küçük bir kuzuyla değiştirdik. Oradan geldi yani bunlar. Şu şunlar bak.
İki tane paçasız var. Bak bir tanesi şu siyah var ya şu öndeki. O bir tane de şu kırmızı var arkada. Şu, şu bunların annesi yani gürke yatan tavuk şu kırmızı tavuk büyük olan. O gürke yumurtaları koyduk. Şunların yumurtalarını koyduk. O gürk esnasında bir tane daha yumurtlamış. Normalde on üç tane on dört tane yumurta koymuştuk. Bir tane de o yumurtlamış. on beş yumurta olmuştu. O iki tanesi paçasız, paçasız çıkmış. Diğerleri de yarım paçalı. Yani pijamalı değil ama şey şortlu olmuş. Ben öyle diyorum yani şortlu çıktı. Anaları, anaları pijamalı, cücükleri şortlu. Evet, şimdi gidip bu yumurtayı eve verelim. Bir de sana bunları göstermek istiyorum. Bak benim şeylerim de var, kekliklerim de var. Aha, uçmayı öğrendiler bizim tavuklar. Şimdi bir de sana şey söyleyeceğim. Eğer koyunculuk işi yapıyorsan eğer.
Geldin mi kurban? Altını değişti mi anne? O değil. Ceketini giydin mi? Ama giymemişsin.
Şimdi bunu ne yapacağımızı merak ediyor musun bunu? Bunu ne yapacağız? Çamaşır suyu. Şimdi çamaşır suyu sen de duymuşsundur, biliyorsundur. Şeydir yani mikropları kırıcı bir özelliği vardır. Bunu bilmiyorum duydun mu daha önce? Bunu şimdiki yapacağım şeyi eğer sorun varsa yani bilmiyorum şey bakıyor mu? Bakıyorsan eğer yani kuzuların varsa. Şimdi bu bizim şeyimiz. Kuzu yemliğimiz. Yani bunu şey yapmana gerek yoktur. Ee, yani hastalığın olmasına gerek yoktur. Hastalık olmasa bile tek bir amaçlı bunu sadece bu kuzu ürünler için değil, bütün şeyler için yapabilirsin.
Koyunların yem yediği yerlerin veya temas ettiği yerlerin tamamına bu uygulamayı uygulayabilirsin ve sana yani emin olabilirsin yüzde doksan dokuz, yani iyice yüzde yüz her yerine uygulayabilirsin, yüzde yüz çözüm. Bunu yaparsan eğer bu dediğim şeyler olmaz. Şimdi e, ağız yarası oluyor bazı kuzularda. Bizim buradaki ağılda bu ilk kuzulayan yirmi yirmi beş tane kuzu vardı. Eğer önceki videolarımı izlediysen görmüşsündür. Orada ağız yarası vardı. En son doğan kuzularımızda ağız yarası yoktu. Şimdi oradaki musurları değiştirdim. Büyük musur koydum o kuzulara. Bu da ilk benim kuzularımı yeme alıştırdığım musurum. Yani ilk yeme alıştıkları zaman bu küçük musurda ben şeylere veriyorum. Ee, kuzulara yemi alıştırıyorum. Ee, sana şu şöyle söyleyeyim. Ee, zaten biliyorsundur da kuzular ilk yeme alıştığı süreçte böyle musur tarzı, böyle ağılda olan her şeyi böyle yalama, e, yani kemirmeye çalışma şeyi oluyor kuzularda. O yüzden hastalık mesela bu, eğer bu musuru hastalık olan, ağzında ağız yarası olan bir kuzu eğer bu musuru yaladı, bu musurda yem yediyse eğer, bu musurda diğer bir kuzu, başka bir kuzu yem yerse eğer, aynı yerleri yalarsa, kemirirse bu o kuzuda da yüzde doksan dokuz ihtimalle ağız yarası olur. Şöyle göstereyim sana. Gördüğün gibi bak şuralar kemirmişler, bak kenarları. Şimdi ben diğer küçükleri de köslerini bugün yapacağım. Onlara da şey bulaşmasın diye. Ebru nereye? Nereye? Babam oradaysa şey yapsana, şu kösü yapar. Yani bunu kesinlikle yapmanı tavsiye ediyorum yani. yüzde yüz çözümdür arkadaş. Yani bu. Bu yani doğal dezenfektandır bu. Bunu hemen yaptıktan sonra da hemen kuzuların önüne koyma. Biraz kurusun. Zaten bu çamaşır suyu bunda otomatik olarak uçup gidecek. Şimdi burada mikrop mikrop hiçbir şey kalmayacak. Yani bunu sadece dediğim gibi şeylere yapmana gerek yok yani. Tamamında olur bu. Barınaklar, koyun barınaklarını böyle çamaşır suyuyla dezenfekte ettiğin zaman hastalıkların yayılmasına karşı çok önemli. Çünkü hastalıklar genellikle bir tane şeyde başlar. Bir kuzuda, bir koyunda başlar. Ondan sonra yayılır ve tamamına geçer. Yani şimdi hasta olacak bir tane kuzun mu iyi, yoksa sürünün tamamı mı hasta olsa iyi? Bunu o şekilde düşünebilirsin.
Eğer yani öyle bir sorunu olan varsa bunu yapsın, yüzde yüz çözüm bu. Çünkü baksana böyle içini böyle yalıyor, kemiriyor. Kuzu çünkü bu. Yani gördüğü ağzının değdiği her şeyi yalıyor. Kuzu. Hı. Şöyle biraz da sana şeyden bahsedeyim. Bu ağız yarasından bahsedeyim. Yani normal şartlarda şey yapmıyor. Kuzuyu yani öldürmüyor. Yani çok nadirdir. yüz kuzudan bir iki tane ölüm olabilir. Daha fazlası olmuyor genel olarak. Ve o e, ölümlerin sebebi de aslında hastalık değil. Hastalığın neden olduğu iştahsızlık oluyor. Yani hayvan iştahı kaçıyor. Hı. Şunu da şöyle karın üstüne atayım mı? Hı. Bu şekilde kurumaya bırakacağız. Şimdi bu kuruyacak ve şeyin uçu, uçup gidecek yani. Kuzulara zararı olmayacak. Bu da bizim sılar. Don olduğu için böyle güneşe koydum. Ha, şimdi de şey. Ha bak bunlar benim kızlarım işte. Hay benim bebeğim. Ne yapıyorsun lan? Zaloş. Metre alalım.
Metremizi alıp ölçüm yapacağım şimdi. Ölçüm yap çünkü şeylere, kuzulara köz yapacağız. Burada nerede çamur koya holuk yaptım ben. Biraz yapamamıştım. Holuk. Kalk kızım arkadan. Ne var annesinin bir tanesi. Annesinin bülbülü. Kızlar ne haber? Bizim kis kuzularımıza köz yapacağız arkadaşlar. Sularını da bitirmişler. Durun yavaş. Yavaş kızlar yavaş. Normalde şeyle yapacağım ama sacla yapacağım ama sacın boyu kurtarmıyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir de şu kuzularımıza bakalım. Dün bir tane kuzum oldu. Anasının yanında yatıyor. Başka da kuzulayan yok. Şunlar da yaramazlık yapıyorlar bolca. Ne yapıyorsunuz kızlar? Nasıl da sinirli, nasıl da sinirli.
Şu evin oraya gideyim. Bir oraya da bakalım var mı saç. Allah vere olay ya. üç metrelik sacı kesmek istemiyorum çünkü var. üç metre. Normalde orası da yani üç buçuk, üç buçuk metreye yakın geliyor ama bir de şey koymam lazım. Kapı boşluğu koymam lazım. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Görüş.
<laughs> Görüşürüz. Burada sac var mıydı ki?
Ne var mı?
Tüh, sac da yoktur. Biz o kösü ne ne yapacağız?
Gene mi kız yapacak?
Nasıl kösü yapacağız? Küçük kuzuların kösü yok.
Ee, Hadi görüşürüz şimdi. Hadi güle güle, eline sağlık. Havaya baktı.